Yarışmanın ne kadar ciddi olduğunu şöyle baktığımız zaman görebilirsiniz. Muhteşem bir yarışma. Resmen büyük bir yarışma. Şampiyonlar Ligi, Real Madrid, Barcelona bir araya gelmiş ve muhteşem bir yarışma yapıyor. Gençlik Spor Bakanlığı ve başkanım dahil olmak üzere Çadır Kent arasında büyük bir yarışma. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet. Yarışmamız başlıyor. üç, iki, bir, başla! Evet, çok güzel bir yarışma. Evet, evet, evet. Katılın, devam edin. Arkadan destek. Evet, çok güzel bir yarışma. Muhteşem bir yarışma. Olağanüstü bir yarışma. Ortada gidiyor. Evet, evet. Şimdi. Evet, son dakika kaldı. Evet, Gençlik Spor kazandı. Gençlik Spor kazandı. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Olmuyor, olmuyor.